Çözelti derişimleri ikinci kısmımız arkadaşlar, çözeltiler konusunun. Derişim bir çözeltide bulunan çözünmüş madde miktarını belirtmek amacıyla geliştirilmiş bir kavramdır. Birim hacimdeki çözünmüş madde miktarına genellikle derişim denir. Yani iki şekerli bir, nasıl derişik seyreltikte bu kelimeyi kullandık aslında biz. İki şekerli çay, üç şekerli çaya göre seyrek, seyreltik, üç şekerli çay da derişiktir. Yani bunu neye göre belirledik biz? İçerisindeki şeker çözünen miktara göre. İşte bu çözünen miktarı belirten kavramımız bizim derişimdir diyebiliriz arkadaşlar. Derişim çözünürlükten bahsetmiş burada. Sanırım kullanacağız. Çözünürlük belli bir sıcaklık ve basınçtaki doymuş çözeltinin derişimidir diyor. Çözünürlüğüm ne? Çözünürlüğüm şöyle. TYT'deki çözünürlüğüm 100 gram suda çözünen maksimum madde miktarıdır diyebiliriz. Kapasite olarak alınabilir arkadaşlar. Çözeltinin öz kütlesi. Çözeltinin çünkü öz kütle benim nedir? D eşittir M bölü V. Çözeltinin hacmini alacaksınız aşağıda. Yukarıda da çözeltinin kütlesini alacaksınız. Yani bütün çözeltinin kütlesinin bütün çözeltinin hacmine oranıdır çözeltinin öz kütlesi diyebiliriz. İlk derişim çeşidimiz kütlece yüzde derişim. Yine bunu 9. sınıfta kütlece yüzde ve hacimce yüzdeyi 9. sınıfta görmüştük. Burada ekstradan artık yeni derişimler göreceğiz. Molarite, molalite gibi derişimler göreceğiz arkadaşlar. Kütlece yüzde derişim çözünen kütlesinin toplam kütleye oranıdır. Biz buna ne demiştik? Tuz bölü toplam çarpı 100 olarak ifade etmiştik arkadaşlar. Toplamı da ne alıyorduk? Çözeltilerin toplamı şeklinde, çözünen ve çözücünün toplamı şeklinde alıyorduk. Ve şunu unutmuyorduk. Su eklediğim zaman, su ekledim. Ne demiştik? Kütlece yüzde tuz bölü toplam çarpı 100'dü. Eğer ben su eklersem bu tuz miktarını etkilemeyecektir. Sadece su miktarını arttıracağı için sadece toplamı etkileyeceğinden eklediğim su veya çıkardığım su kadar miktarı toplamdan ekleyip toplamdan çıkarıyorduk. Su ekledim veya buharlaştırdım dediğini düşünelim. Eğer ki tuz eklerse, yani tuz dediğim şey ne? Çözünen. Çözünen bir şey eklerse eğer Neyi? Hem yukarıyı etkiliyordu hem aşağıyı etkiliyordu. O yüzden eklenen tuz miktarını hem yukarıya hem de aşağıya eklemek zorundayız ki her iki tarafta etkilendiği için diyoruz. 150 gram şeker 350 gram su ile hazırlanan çözeltinin kütlece yüzde derişimi kaçtır? 150 şekerim var, 350 de suyum var. Benim toplamdaki çözelti miktarım 500 gramdır diyorum. Bu durumda tuz bölü toplam çarpı 100 olduğuna göre kütlece yüzden tuz yani çözünen miktarım 150, toplamım 500 çarpı 100 dediğimiz zaman sıfırlar gitti. 15'i 3, 5'e böldüm 3, %30'luk bir çözelti hazırlamışım demektir diyoruz. Kütlece %20'lik sodyum klorür çözeltisi hazırlamak için 200 gram suda kaç gram NaCl çözülmelidir diyor. Su miktarını vermiş, tuz miktarını istiyor benden %20'lik. O zaman %20'lik bir çözeltim var. Tuz miktarını bilmiyorum içeride. X kadar tuzum olsun. Toplamım nedir? 200 suyum var. X kadar da tuzum var. Toplamımı 200 artı X alıp 100'le çarparsam buradan X miktarına ulaşabiliriz arkadaşlar. X eşittir. Buradan artık şu gitti, şu gitti. 5 kalır burası. 5x eşittir 200 artı x. 4x eşittir 200. X eşittir 50 diyebiliriz arkadaşlar. Buradan çözünen madde miktarımızı bulabiliriz. %27'lik 200 gram tuzlu su diyor. Yani bana toplamı vermiş. Demek ki 200 gramın %27'si benim nedir? Tuzdur diyorum. O zaman benim 54 gram tuzum var. Neyin? 200 gramın 54'ü tuzsa geriye kalan 146 gramı nedir? Sudur diyebiliriz. Evet, doymamış bir çözeltiye çözünen eklerse, yani şunu diyor. Sizin %40 gram olsun kapasitesi diyoruz. Burada %40 gramlık kapasitem varsa ben ne yapmışım? 30 gram tuz atıp 100 gram suyun içerisine atmışım diyelim ki. Doymamış bir çözelti hazırlamışım. Ben bunun içerisine daha da su ilave etmeye devam edersem ne olur? Daha da doymamışlığa gider. Ama ben bunun içerisine tuz eklersem 10 gram daha ne olur? Doymuş hale gelir. Yani benim içerisine tuz eklediğimde derişimim ne olur? Artar ve doymuşluğa doğru ilerler diyebiliriz. Veya buradan ne yapabilirim bunu doygun hale getirebilmem için? Suyunu buharlaştırabilirim ki doygun hale gelsin diyebiliriz.
Çözeltilerin seyreltilmesi veya deriştirilmesi, yani su buharlaştırma veya şu deriştirilme suyu buharlaştırma demek. Seyreltme ise su ekleme demek. Su eklendiğinde veya su çıkartıldığında böyle bir formül vermiş. Ben genelde bu formülü kullanmıyorum ama matematikte yine çözeltiler konusunda bu formülü kullanıyorsunuz. Siz bu formülü kullanabilirsiniz. Sıkıntı yok. Ben kendi bildiğim yoldan çözeyim arkadaşlar. 200 gram kütlece %40'lık şekerli su diyor. Yani 200'ün %40'ı neymiş? Şekermiş arkadaşlar. Buradan 80 gram şekerim var. Benim 300 gram su eklendiğinde ne demiştik? Su eklenince kimi? Toplam etkileniyordu su ekleyince. O zaman 80 bölü 200 vardı zaten. Ben ne yaptım? 300 su ekledim. Toplam etkilendiği için aşağıya ekliyorum ve buradan yeni yüzdemi rahatlıkla bulabilirim arkadaşlar. Ama dediğim gibi siz bu formülden de kullanabilirsiniz. İşte su ekleyince sanırım yüzdeyi 0 alıyoruz. Tuz ekleyince %100 alıyoruz. Öyle de yapabilirsiniz tabii ki de. %25'lik 500 gram diyor. 500 gramın %25'ini aldım. Buradan gitti. 5 kere 5 125. 125 gram tuzum var. Ne yapmışım? 250 gram su buharlaştırmışım. Yine nereden? Yine bunu sadece toplam etkilenecek. Yani 125'e 500 zaten vardı benim elimde. Ben ne yaptım? 250'sini buharlaştırdım. Sadece aşağıdan çıkartıyorum. Çarpı 100 dediğim zaman yeni yüzdemi rahatlıkla bulabilirim arkadaşlar. 300 gram kütlece %20'lik şekerli suya. 300 gramın hemen %20'sini aldım. İçindeki neyi? Tuz miktarını, şeker miktarını buldum. 60 gram şekerim var. Bu defa ne yapmış? Şeker eklemiş. Bu hem yukarıyı hem payı hem de paydayı etkiliyordu. O yüzden hem yukarıya hem aşağıya ilave etmem gerekiyor. Yani benim 60 bölü 300'üm vardı. Ben ne yaptım? 100 daha şeker ilave ettim. 100 ekledim. Aşağıya da 100 ekliyorum. Hem şeker hem de toplam miktarım etkilendi. Çarpı 100 dediğim zaman yeni yüzdemi bulabilirim. 200 gram %10'luk. 200 gram %10'luk. %10'u 20 gram şeker var. 300 gram %40'lık var bir de. 300 gram %40'ını aldım. Buradan da 120 gram şeker var. İkisini ne yapıyorum? Karıştırıyorum. Yani 20 gram bölü, şöyle yapalım. 20 200'lükteydi.
Artı üstüne ilave ediyorum bakın. 120 300'lükte üzerine ekledim çarpı 100 dediğim zaman yine kütlece yüzdeyi bulabilirsiniz. Burada şunu da yapabilirsiniz arkadaşlar bakın ilk formülden. İki çözeltiyi karıştırdığınızda neydi? %10'du. 10 çarpı 200 yüzde çarpı toplam artı yüzde çarpı toplam eşittir yeni yüzde çarpı yeni toplam. Yeni toplamım ne? 200, 300 daha 500. Buradan da yine çözebilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde iki yoldan olabilir. 200 gram %20'lik. Hemen 200 gramın %20'sini aldım. 40 gram tuz ilk durumda var. 300 gram su, 100 gram tuz, 400 %25'lik. Hemen onu da bulalım. %25'lik. Yani 100 gram tuz da bu var. Şimdi yeni yüzdemizi yazalım bakın. Büyük bir çizgi çekelim. Ne var? 40 gram tuz 200 gramın içerisinde var. Sonra 400 gramda 100 gram tuzum var. Sonra ne yapmışım? 100 gram tuz ilave etmişim. Hem yukarı hem aşağı ilave ediyorum. 300 gram da su ilave etmişim. Suyu sadece aşağı ilave ediyordum. Su çarpı 100 dediğim zaman kütlece yeni yüzdeyi rahatlıkla bulabilirsiniz. Ama dediğim gibi suyu %0, tuzu %100 alıp o formülü de kullanabilirsiniz. Yani %20 çarpı 200 artı %25 çarpı 400 artı 300 gram su 300 çarpı 0 %0 100 çarpı 100 şeklinde yapıp toplamı da yine yeni yüzdeyle 200 gram, 300 gram, 100 gram, 400, 600, 400 daha 1000 şeklinde yapıp buradan da yine çözebilirsiniz arkadaşlar. Bu benim daha kolayıma geliyor. O şekilde çözüyorum ben. Siz istediğinizi tercih edebilirsiniz. %20'lik ve %60'lık şekerli su çözeltilerini karıştırmışım. Hangi oranda karıştırılırsa oluşan çözelti %50'lik olur diyor. Şuna V1 diyelim. Kütlesine M1 diyelim. Şuna da M2 diyelim kütlelerine. Buradan nedir? M1 çarpı 20 artı M2 çarpı 60 eşittir. Kaçlık oluyormuş? %50'lik oluyormuş. Çarpı toplamı ne? Son toplamı M1 artı M2. Buradan yola çıkarak M1 ve M2 oranlarını hangi oranda karıştırılırsa diyor çünkü. M1 bölü M2 oranlarını rahatlıkla bulabilirsiniz arkadaşlar. Benden istediği M1 nedir, M2 nedir değil. Oranı istediği için bunu rahatlıkla bulabilirsiniz.
Evet, %10'luk KCl çözeltisi. İkinci kapta %70'lik KCl çözeltisi var. Aynı çözeltileri karıştırılıyor. %50'lik 1500 gram KCl çözeltisi elde ediliyor. Yani burada yine buna M1, buna M2 diyelim. M1 çarpı %10 artı M2 çarpı %70 eşittir %50 çarpı 1500 diyelim. Rakamlar biraz büyük. 10 M1 artı 70 M2 eşittir 75 0 0 0 çok oldu. Şu bir sıfırları atalım şuradan. Yani buradan M1 artı M2 eşittir 7500 mü çıktı? Ha, 7 M2, çok özür dilerim. Ha. M1 artı 7 M2 7500. Ben son durumda toplam 1500 ise M1 artı M2 de nedir? 1500 demektir toplamları. İki bilinmeyen denklemden çözecek olursam burada şurayı eksiyle çarparsam M1'ler gider. 6 M2 eşittir. Buradan 5 6000 olur. M2 eşittir 1000. Toplamları 1500 olduğu için M1 eşittir 500 olacaktır diyebiliriz. Evet, hacimce yüzde derişimle kütlece yüzde derişim arasında aslında hiçbir fark yok. Yapılış şekilleri tamamen aynı arkadaşlar. Sadece burada neyi kullanacağım? Sıvı artı sıvıyı kullanacağım. Yine yukarıda çözünenim var. Burada da ne diyoruz? Alkol bölü toplam çarpı 100 diyoruz. Yani bir sıvı kullanıyoruz yüzdemi bulabilmek için. İşte burada toplam hacmi çözücüyle çözünenin toplamları şekilde alıyoruz. Aslında hacim korunmuyor ama çok az, en başta da söylemiştim. Çok az bir hacim azalması oluyor birbiri içerisinde çözündüğü için. Ama bunu ihmal edip toplamları şeklinde alıyoruz arkadaşlar burada. Bu sorumuz çözülü. Hemen şuna bakalım. Ya da kolonyanın derecesi kaçtır? Dereceli bir soru aslında, bunu çözelim. Şöyle ki kolonyanın derecesi olarak ifade edilen kolonya içerisindeki bulunan alkolün hacimce yüzdesidir. Yani 70 derece bir alkol diyorsa o nedir? 100 mililitrede 70 mililitre alkol var demektir. %80'lik bir kolonya varsa o da nedir? 100 mililitrenin içerisinde 80 mililitresi alkol demektir. Günümüzde koronanın olduğu şu zamanda bizim için kolonya böyle hayati önem taşır hale geldi. İçerisinde alkol yüzdesi fazla olan kolonyaları tercih etmek tabii ki de dezenfekte açısından önemli.
700 mililitre alkol, 300 mililitre saf su diyor. O zaman neydi? Alkol bölü toplam çarpı 100 alıyordum. Toplamım ne kadar? 700, 300, 1000 mililitre benim toplamım var burada. Alkolüm 700 bölü 1000 çarpı 100 şeklinde alırsam buradan nedir? %70'lik, yani 70 derece bir kolonyanın derecesi olacaktır. Burada şimdi yoğunluklu sorularda çok takılıyorsunuz aşağıda yoğunluk verdiğinde. Eğer çözeltilerde yoğunluk veriyorsa arkadaşlar aşağıda ya sizin gramı hacme çevirmeniz gerekiyordur ya da hacmi grama çevirmeniz gerekiyordur. Yani bu iki çevirmeyi yapabilmeniz için size yoğunluk gerekiyor. Şimdi sorumuza bakalım. Hacimce %40'lık 600 mililitre. Mililitre %40. Ne yapabilirim? Mililitre verdiği için hacimceyi kullanabilirim. Yani 600'ün %40'ını aldığım zaman buradan çıkan 240 mililitre benim alkolümdür. Geriye kalan 360 mililitrede nedir? Suyumdur diyorum. Buradan mililitre buldum. Devam ediyorum. 128 gram etil alkol, 240 gram su ilave ediliyor ve hacimce yüzdeyi soruyor. Bana sorduğu hacimce yüzde ama bana verdikleri nedir? Gram. Ben içeride bulunan miktarları mililitre olarak buldum. Eklediklerimi de mililitre olarak almalıyım ki ben hacimce yüzdeyi bulabileyim. Yani bunları ne yapmalıyım? Mililitreye çevirmem gerekiyor diyorum. O yüzden önce bunları mililitreye çevireceğim. Bakıyorum etil alkolün yoğunluğunu vermiş. Yoğunluk D eşittir M bölü V. Önce etil alkolü bulalım. 0,8 eşittir 128 gram var. 128 gram bölü V diyelim. Buradan hemen kopyamı çekebilir miyim izninizle? 160 mililitre çıkmış bakın arkadaşlar buradan. V eşittir 160 mililitre alkolüm eklemişim. D eşittir M bölü V'den yine 1 eşittir 240 gram bölü V dersem V eşittir 240 mililitrede su ekledim. Şimdi artık aynı tuz eklediğimde yukarısı etkilendiği gibi alkol eklediğimde de sadece yukarısı, su eklediğimde de sadece özür dilerim, alkol eklediğimde hem yukarı hem aşağısı, su eklediğimde ise sadece aşağısı etkilenecek. O zaman ben yeni yüzdeyi bulursam Eskide ne vardı? 240 mililitre alkolüm vardı. 600 mililitre toplamım vardı benim. 240 bölü 600 yazdım. 160 mililitre alkol ekledim. Artı 160 alkol olduğu için aşağıya da ekledim. 240 mililitre su ekledim. Sadece aşağıya ekledim. Çarpı 100 dediğim zaman yeni yüzdemi rahatlıkla bulabilirim. Kopyamı çektim hemen, %60'mış arkadaşlar cevabımız diyoruz. Yani bu şekilde gramı mililitreye veya mililitreye grama çevirmeniz gerekiyorsa kullanacağımız şey nedir? Yoğunluktur diyebiliriz. Kütle hacimce yüzde. Bu da çok adı üzerinde bakın. Kütle bölü hacim. Yukarıya kütle, aşağıya hacim alacağız. Aşağıya toplam hacim, yukarıya yine içinde çözdüğüm tuzun miktarını alacağız. NaCl çözeltisinin 200 mililitresinde kaç gram çözünmüş olarak bulunan tuz vardır diyor. Kütle bölü hacimce yüzdesi 25'miş. %25 eşittir gram bölü toplam hacimim 200 mililitre çarpı 100 dedim. Yani gramaj olarak ne kadar varmış arkadaşlar? 50 gram tuz varmış içeride diyebiliriz. Gelelim mol kesri kavramına. Aslında mol kesri kavramını biz şeyde de gazlarda da kullanmıştık. Gazların Dalton kısmi basınçlar kanununda kullanmıştık mol kesrini. Bir kez daha burada tekrar edelim. <coughs> Bir karışım içerisinde bulunan maddelerin baktığım zaman 1 mol A maddesi, 2 mol B maddesi, 3 mol de C maddesi bulunsun. Her bir maddenin kendi molünün toplam mole oranına ben ne diyorum? Mol kesri diyorum arkadaşlar. Yani A'nın mol kesrini gösterirken XA ile ifade ederiz. 1 bölü 6. Çünkü benim n toplamım burada kaç? 6 moldür derim. B'nin mol kesri 2 bölü 6. C'nin mol kesri ise 3 bölü 6. Karışımdaki tüm maddelerin mol kesirleri toplamı her zaman 1'e eşit olmak zorundadır arkadaşlar. Buna dikkat edeceğiz. Yani oradan da yine soruları bulabiliriz. 360 gram glikoz 180 gram suda tamamen çözülüyor. Glikozun mol kesrini sormuş. Mol kesri dediği için benim bir kere gramla işim yok. Glikozun emasını hesapladığımız zaman 180 çıkar. Suyun eması ise 18'dir arkadaşlar. O zaman ben glikozun mol sayısını bulursam 360 bölü 180 M bölü MA yaptım. Buradan nedir? 2 mol çıkacaktır. Suyun mol sayısına baktığım zaman 180 bölü 18'den suyun mol sayısı 10 mol su, 2 mol şeker çıkacaktır. Yani benim toplamım 12 mol gelecektir. Benim şekerimin mol kesri, şekerin kendi molü bölü toplam mol, suyumun mol kesri ise 10 bölü 12 olacaktır arkadaşlar. <coughs> 3 mol etil alkol bir miktar suda çözünüyor ve etil alkolün mol kesri 6 bölü 10. Yani etil alkolün mol kesri 6 bölü 10, etil alkolümün 3 mol alkolüm var bölü ne diyorduk? Toplam diyorduk arkadaşlar. Buradan toplamım ne çıkacaktır? Benim 20 mol çıkacaktır. Su kaç gramdır diyor. 20 mol çıktı. 20 mol değil, bir saniye. 10 bölü 2 5 mol. Çok özür dilerim. Yanlış oldu. Toplamım ne çıktı? 5 mol çıktı. Şununla şu gitti. Burası 2. Buradan nedir? 10 bölü 2 geliyor. Tamam, yanlış yapmayalım. 5 mol toplamım var. Bunun 3 molü alkolse geriye kalan 2 molü de nedir? Sudur diyorum. O zaman 2 eşittir M bölü 18 yaparsam M eşittir 36 gram suyum vardır diyebiliriz. Evet, yanlış yapmamışız. Evet, gelelim ppm derişime. Ppm derişim milyonda birlik kısım. Yani çok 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 küçük derişimler. Ben 1 litre su aldım. 1 litre su. Ve bu 1 litre suyun içerisine şöyle parmağımı yalayıp 3-5 tane tuz parçası koydum parmağıma. Ve suyun içerisine bunu attım. Şöyle 3-4 tane tuz taneciğini attım suyun içerisine. Ben bu 3-4 tane tuz taneciğini 1 litre suyun içerisine attığımda, o sudan içtiğimde onun içerisinde tuz olduğunu fark eder miyim? Fark etmem. Fark edilmeyen derişimdir arkadaşlar bu. Çok küçük miktarları ifade etmek için kullanılan derişimlerdir. Milyonda birlik kısım diyoruz. Şöyle ki burada bahsetmiş bakın, biz kütlece yüzdede ne yapıyorduk? Tuz bölü toplam çarpı 100. Kütlece yüzde olduğu için 100 oluyorduk. Burada ne alacağım? Tuz bölü toplam çarpı milyonda bir olduğu için milyon, yani 10 üzeri 6 alacağım. Ama burada dikkat etmemiz gereken şey yukarı ve aşağının mutlaka birimleri Aynı olmalı. Yani yukarısı kilogramsa aşağısı kilogram, yukarısı gramsa aşağısı gram, yukarısı miligramsa aşağısı miligram olmak zorunda. O yüzden şu çevirmeleri iyi bilmemiz lazım. 1 kilogram 1000 gram, 1 gram 1000 miligram. Yani 1 kilogram 10 üzeri 6 miligram, milyon miligramdır diyebiliriz. Bunu iyi bilmemiz gerekiyor. Bir içme suyunun 25 kilogramında 5 miligram, kilogram, miligram magnezyum iyonu bulunmaktadır. İçme suyundaki magnezyumun ppm cinsinden değeri derişimini bulunuz demiş. Benim ppm'im neydi? İçerisinde çözünen madde tuz bölü toplam çarpı 10 üzeri 6 idi. Tuzum ne kadar? 5 miligram, miligram. Toplamım artık 5 miligram 25 kilogramın yanında ihmal edilir. Yani 25, 1, 2, 3, 1, 2, 3 miligram. Bir de buraya 5 miligramla topladığınızı düşünün. Yani toplamı direkt su gibi alabiliriz. Şunu ihmal edebiliriz. O yüzden burada nedir? 25 çarpı 10 üzeri 6 miligram çarpı 10 üzeri 6'dan bunlar gitti. 1 bölü 5'ten 0,2 ppm çıkacaktır. Buradan da gördüğünüz gibi kafanızı karıştırmak istemem ama ppm'i kısaca şöyle de ifade edebiliriz arkadaşlar. Miligram bölü kilogram, hiç 10 üzeri 6 ile çarpmadan zaten çarpılmış hali bakın. Ya da miligram bölü litre cinsinden alabiliriz. En sağlıklısı herhalde en kısa yolu bu olacaktır. Sorumuza devam edelim bakın. Bir fabrikanın atık suyundan alınan örnekte civa iyonunun derişimi bakın mikrogram bu. Miligram değil, mikrogram daha da küçüğü. Olduğuna göre atık suyunda bulunan civanın ppm cinsinden değerini bulunuz demiş. Ppm neydi benim yine? Tuz bölü toplam çarpı 10 üzeri 6 idi. Benim tuzum ne kadar? Bakalım. 2. Ha bu mikrogram. Ben de diyorum ki mikrogram bölü litre. Bunu ppm'e çevireceğiz arkadaşlar. Yani ne yapmamız lazım? Bunu miligrama çevirmemiz lazım. Çünkü miligramdı benim ppm cinsinden değerim. Miligram bölü litreydi. Yani bu mikrogramı miligrama çevirmemiz lazım. Benim 1 miligramım 1000 Mikrograma eşit. Yani bakın mikrogramlar birbirini götürdü. Miligram bölü litre kaldı çevirme işlemini yaparken. Yani 2 çarpı 10 üzeri eksi 3 miligram bölü litreden ppm değerine eşittir. Çünkü ppm miligram bölü litre, miligram bölü kilogram demektir. Musluk suyunda klor derişimi 28 ppm. 28 ppm neydi? Miligram bölü, hemen ppm'i yazalım. Miligram bölü litre, miligram bölü kilogramdı. 28 eşittir 10 kilogram bölü miligram dedim. Buradan miligramım ne çıkar? 280 miligram klor iyonu çözünmüş olarak bulunur diyoruz. Kalsiyum artı 2 iyonu sertlik veren iyondur. Dünya standartlarına göre içilebilen suda 20 miligram bölü litre kalsiyum iyonu olmalı. Kalsiyum iyonu derişimi 8 ppm olarak belirtilmiştir. Bu sağlık açısından içilebilir mi? Açıklayalım şimdi. Bir su şişesinin etiketindeki 8 ppm. 8 ppm ne demektir? 8 miligram bölü litre demektir. Benim standardım ne? 20 miligram bölü litre. Bakın ppm gördüğüm yere ne koydum? Miligram bölü litre koydum. Bundan dolayı nedir? 8, 20 yani içilebilir bir su miktarıdır, içilebilir bir sudur diyebiliriz. PPM'i niye? Çünkü olması gereken miktardan daha az kalsiyum içerdiği için, sertlik içerdiği için içilebilir bir su miktarıdır diye, sudur diyebiliriz arkadaşlar.